Trabzon'da ilk düdük çaldı. Gençlerbirliği oyuna başladı. Trabzonspor otuz altı puanla yedinci sırada, yirmi altı maçta on galibiyet altı beraberlik elde etti. Trabzonspor on kez yenildi, otuz üç gol attı, otuz gol gördü filelerinde bu haftaya kadar. Gençlerbirliği ise otuz sekiz puanla beşinci sırada yer alıyor. Ferhat'ın presi. Gökdeniz hareketlendi. Gökdeniz sıyrıldı. Gökdeniz ceza sahasında ortaya çıkarttı. Ersen gol pozisyonu pası. Umut topla buluşamıyor. Hızlı bir pas gönderiyor Ersen. Maç hızlı başladı. Pozisyonla başladı. İlk dakika içinde gole yaklaştı Trabzonspor. Ligin ilk yarısında oynanan maçı Gençlerbirliği üç sıfır kazanmıştı. Farklı bir galibiyet elde etmişti. Hüseyin son maçta stoper olarak görev yapmıştı Erciyesspor karşısında. Şimdi Ersen ceza sahasına karşı karşıya vurdu, gol! Ersen golü atıyor. Trabzonspor golü buluyor. Erken bir gol. Dakika dört. Trabzonspor bir, Gençlerbirliği sıfır. Trabzonsporlu taraftarlar ayakta. Trabzonspor bir, Gençlerbirliği sıfır. İşte pozisyon. Ersen ceza sahası içinde karşı karşıya gol vuruşunu böyle yapıyor. Ve bu plaseyle takımını bir sıfır öne geçiriyor. Hüseyin savunmanın arkasına pas, offside yok, ceza sahasına gol durumunda. Gökdeniz ortaya doğru, kale boş, kaleye yönelen top filelere gidiyor. Top ağlara gidiyor, çok enteresan bir pozisyon. Gökdeniz'in vuruşu, Umut son hamleyi yapmak istedi. Top ağlara gitti. Gençlerbirliği oyuncuları maçın hakeminin etrafını çevirdi. İşte pozisyon. Böyle gelişti atak. Gökdeniz vuruşunu yaptı. Kaleye yönelen top ağlara gitti. İki oyuncunun hamlesi vardı ama ikisi de topa dokunamadı. Ve iki sıfır öne geçti Trabzonspor Gençlerbirliği karşısında. Erkan kaleye baktı. Ayman'dan dönüyor top. Mehmet Çakır şut şansı var yine. Ara pas. Ceza sahası Engin. Önünde kaldı top. Gol durumu karşı karşıya ve gol. Top ağlarda gol. Gençlerbirliği skoru iki bire taşıdı. Maçta yirmi yedinci dakika. Savunmanın uzaklaştıramadığı top. Engin'in çalımları karşı karşıya, vuruş uzak köşeye gitti, gol oldu. Ve karşılaşmanın ilk yarısı sona eriyor. İlk yarının sonucu Trabzonspor iki, Gençlerbirliği bir. Mehmet Çakır'dan önce Ayman araya giriyor. Umut.
Ayman. Gökdeniz. Gökdeniz sıyrıldı. Bir çalımda attı. Gökdeniz gidiyor. Solda Ersen boş. Ceza sahası gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. üç oluyor. Ersen golü atıyor. Gökdeniz hazırladı yine pozisyonu. Ersen Martin golü attı. İkinci yarı hızlı başlıyor. Golle başlıyor. kırk yedinci dakika skor üç bir. Ve Trabzonspor skoru üç bire taşıdı. Gökdeniz böyle sıyrıldı rakiplerinden. Pasını aktardı ve Ersen golü attı. Gökdeniz bir gole imza attı. İki golün asistini yaptı şu ana kadar. Engin. Şimdi bir pas sol kanada. Orta geldi içeri doğru. Paralel gidiyor top kaleye. Ayman. Ayman'ın müdahalesi ve karşılaşmanın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Ayman'ın hareketi. Maçın hakemi Halis Özkahya penaltı noktasını gösterdi ve sarı kart çıktı Ayman'a. Okan şimdi topu aldı. on golü var bu sezon. İşaret geldi. Okan geliyor. Vuruşunu yapıyor ve gol oluyor. Okan'ın attığı gol. Skor üç iki. Şimdi Gençler Birliği'nin atak. Faul kararı var. İtirazlar maçın hakemine. Baraj oluşturan arkadaşlarının durması gereken yeri belirtiyor. İşaret geldi. Mehmet Çakır. Sert vuruş kaleye ve gol! Top ağlara gidiyor. üç üç oldu skor. Mehmet Çakır golü attı. Skor üç üç oldu. Beraberlik var oyunda. Tolga topu sektirdi. Karşılayamadı, top ağlara gitti. Maçta elli beşinci dakika. Büyük sevinç Gençlerbirliği oyuncularında. Yağmur gibi geliyor goller. İşte bu mesafe, uzak bir mesafe. Mehmet Çakır'ın şutu. Tolga, genç kaleci bu topu bloke edemedi. İşte kaleye yönelen top. Tolga sektiriyor ve top ağlara gidiyor. Gökdeniz. Şimdi Ersen'e pas, ceza sahası bir çalım geliyor. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Elle yapılan müdahale ediyor ve penaltı veriyor. Karşılaşmanın hakemi Ali Sözkahya. Mehmet Çakır araya giriyor ve maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Mehmet Çakır'ın tepkisi bu karar sonrasında penaltı kullanılmak üzere.
Uyarılarını yaptı Halis Özkahya. İşaret geldi. Gökdeniz geldi. Vuruşunu yaptı, golü attı. Trabzonspor bir kez daha öne geçti. Gökdeniz Karadeniz. Dakika altmış iki, Gökdeniz'in attığı gol. Skor dört üç oldu. Trabzonspor dört, Gençlerbirliği üç. İşte pozisyon. Penaltı vuruşu. Topun ağlara gidişi Gökdeniz. Topu ağlara böyle gönderdi Recep. Ters tarafa gitti. Gökdeniz golü attı. Hasan. Tuna araya girdi. Seken top. Isaac kovaladı. Çaprazda ortaya. Okan atak yaptı. Yerde kaldı. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor. Maçın hakemi penaltı noktasını gösteriyor bu pozisyonda. Çok kritik bir pozisyon. Ceza sahası içi Okan yerde kalıyor ve bu arada bir de kart çıkıyor. Heyecan dorukta, işaret geldi. Okan geliyor. Vuruşunu yapıyor. Kaleci kurtarıyor. Tolga kurtarıyor bu kez. Tolga uzanıyor. Bu topu kurtarıyor ve arkadaşları onu kutluyor. Ve bu arada kırmızı kart çıktı. Erdinç kırmızı kart gördü. Maçın hakeminin yanına gitti. Maçın hakemine bir şeyler söyledi. Ve kırmızı kart çıktı. on kişi kaldı Trabzonspor. Şimdi korner kullanılacak. Heyecan dorukta, orta geldi. Kale sahası Tolga çıktı. Topu yumrukladı. Ve karşılaşmanın hakemi faulü de belirledi bu pozisyonda. Okan'ın vuruşunda az önce. Ve karşılaşma sona eriyor. Trabzonspor bu unutulmaz mücadeleyi kazanıyor.